Ünlü sanatçı Hadise'nin gizli evliliği ortaya çıktı. Nikah belgeleri her şeyi ortaya çıkardı. Magazin dünyası bu sabah bomba gibi iddiayla uyandı. Türkiye'nin en çok konuşulanlarından isimlerinden pop müziğinin tartışmasız kraliçesi Hadise'nin gizlice evli olduğu ortaya çıktı. Üstelik bu evliliğin sır gibi saklandığı, kimsenin haberdar olmadığı ve resmi belgelerle doğrulandığı iddia edildi. Bu gelişme sosyal medyada adeta infial yarattı. Peki Hadise gerçekten evli mi? Nikah belgeleri nereden çıktı? Eşi kim? Ne zamandan beri saklanıyor? Tüm detaylar haberimizde. Hadise daha önce Mehmet Dinçerler ile kısa süreli bir evlilik yapmış ve bu evlilik olaylı bir şekilde sona ermişti. O dönem yaşadıkları kamuoyunun gözleri önünde olmuş, gözyaşları ve açıklamalar günlerce konuşulmuştu. Ancak ortaya atılan son iddia her şeyi gölgede bırakacak türden. Çünkü söylentilere göre Hadise o boşanmadan önce başka biriyle kıyılan resmi bir nikahla hala daha evli. Belgeler Belçika'dan geldi. Söz konusu nikah belgelerinin Belçika'dan geldiği iddia ediliyor. Hadise'nin gençlik yıllarında Brüksel'de yaşarken yakın çevresinden kimsenin tanımadığı bir erkekle resmi nikah kıydığı ve bu evliliğin hiçbir zaman iptal edilmediği öne sürülüyor. Yani Türkiye'de yapılan evlilik aslında geçersiz olabilir. Bu bilgi bugün internet haber sitesinde yayınlanan ve belgelere dayandırılan özel bir haberde yer aldı. Belgelerde Hadise Açıkgöz'ün adı, doğum tarihi ve imzası açıkça görülüyor. Tarihi ise şok edici: 2010. Sosyal medya adeta yıkıldı. Hadise'nin gizli evliliği olduğu iddiası sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Hadise evli miymiş etiketi Twitter'da kısa sürede trend oldu. Kullanıcılar sen yıllardır bizi keklemişsin, biz sana her şeyi unuttuk sandık, meğer evliyken şarkı söylüyormuşsun gibi yorumlarla şaşkınlıklarını dile getirdi. Bazı kullanıcılar ise bu belgelerin sahte olabileceğini, Hadiseye yönelik bir karalama kampanyası yürütüldüğünü savundu. Ancak belgelerin otantikliği henüz doğrulanmadığı için tartışmalar büyüyerek devam ediyor. Peki eşi kim? Gözler o adamda. Hadise'nin gizli eşi olduğu iddia edilen ismin kimliği ise henüz net değil. Ancak bazı kaynaklar Hadise'nin gençlik döneminde birlikte görüldüğü Belçikalı iş insanı LJ ile 2010 yılında gizlice evlendiği öne sürülüyor. LJ'nin şu anda 50 yaşlarda olduğu ve Hadise ile evliliğini hiçbir zaman kamuoyuna açıklamadığını bildirdi. Hukukçular devrede. Bazı iddialar üzerine bu hukukçular da devreye girdi. Eğer Hadise gerçekten başka biriyle evliyse, bu evlilik devam ediyorsa Türkiye'de gerçekleştirdiği ikinci evlilik geçersiz olabilir ve bu da ciddi hukuki sorunları beraberinde getirebilir. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.